Nasılsınız Mehmet Bey, iyi misiniz?
İyiyim hocam. Teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
Şu anda normal bir problemimiz yok. İnşallah bir iki gün içerisinde de sınırdaydı zaten.
Anladım.
O daha önce böyle biraz kanama geçirmiştim ya.
Doğru. Doğru.
Allah'a şükür hocam. Ben işler çok iyi olacak. Olmazsa bugün de tutalım. Bence yarın sabah şey yapabiliriz ya. Sonları çekebiliriz. Bugün de dursun. Hastamız 55 yaşında erkek hasta. Rektum tümörü nedeniyle biz tedavisini planladık. Öncesinde, ameliyat öncesinde radyoterapi verdik hastaya. Daha sonra ameliyata uygun hale geldikten sonra da yaklaşık 2 gün önce rektum tümörü nedeniyle hastamızı ameliyat ettik. Yaptığımız ameliyat şu: laparoskopik yöntemle rektum tümörü ameliyatı yaptık. Yani halk arasında da kapalı yöntem olarak bilinen laparoskopik yöntemle yaptık. Tabii teknoloji ve bilimin ilerlemesiyle birlikte minimal invazif cerrahi yöntemler kullanımı giderek artıyor. Biz de bunlara paralel bir şekilde teknolojiye ayak uydurarak ameliyatlarımızı kapalı yöntemlerle yapıyoruz. İşte yine son zamanlarda laparoskopik yöntemler, robotik yöntemler kullanımı giderek artıyor. Hastanemiz bu işlemleri yapmak için yeterli donanıma sahip. Altyapımız ve teknolojik imkanlarımız bu kapalı yöntemleri yapmak için uygun. Tabii biz cerrahi işlemlerimize devam ederken bütün dünyada yöntemler değişiyor, tedavi şekilleri değişiyor, bazı tedaviler daha ön plana çıkıyor. Özellikle günümüzde ben bir daha da vurgulamak istiyorum. Halk arasında kapalı yöntemler olarak bilinen laparoskopik ve robotik yöntemler kullanımı giderek artıyor. Bunların ne tür avantajları var? Ameliyat kesileri normal açık ameliyatlara göre çok küçük. Hastalar ameliyat sonrası daha az ağrı duyuyorlar. Hastanede daha az kalıyorlar ve normal günlük aktivitelerine erken dönüyorlar. Dolayısıyla bu açıdan da bu minimal invazif veya laparoskopik yöntemler açık yöntemlere göre çok çok avantajlı.
Şu anda sağlık durumum çok çok iyi. 2 gün önce ameliyat oldum. Abdullah Hoca ameliyatıma girdi. Şu anda bir sıkıntı yok, sorun yok. Tedaviye 5 ay önce başlamıştık. Demin de söylediğim gibi 2 gündür ameliyat oldum. İyiyim, çok şükür. İyiyim. Kapalı yöntemle evet, açıktan ziyade kapalı daha iyi gibi. Çünkü kanama falan olmuyor. Yaranız çok uzamıyor. Öyle.